Olsun. Söyle ya Muhammed sallallahu aleyh. Şu içinde bulunduğunuz büyük beladan, şu büyük beladan, Türkiye büyük bir belanın içinde, bildiğiniz gibi değil. Çoğumuz ancak bu denizaltının periskopunu görüyoruz. Selin üstteki çörü, çöpü görüyoruz. Neler olacağını, neler yapılması planlandığını, neler olacağını ancak Allah bilir. Bu kürsünün gerçek sahiplerinden Allah dostları şöyle buyurmuşlardı. Bu milletin, Türkiye'nin düşmanları çok büyük. Düşmanını küçük tutan kaybeder. Küçümseyen yenilir. Düşmanını önemseyecek ve ciddiye alacaksın. Ve onunla baş etmesi de mümkün değil. Bildiğiniz gibi değil. İttifak halinde olduklarımız daha büyük düşmanlarımız. Hepsi gavur çünkü. Müttefikleri bir düşünün, NATO başta olmak üzere. Kızıl kuşak dağılınca yeni bir düşman gerekecek dedi o günün NATO başkanı söylüyor. NATO başkanı. Biz de üyesiyiz. Yeşil kuşaktır düşmanımız. İslam'la savaşacağız dedi. Ama bir parantezde başkalarının yoğun tepkisini almamak için yani terörist Müslümanlar diyerekten de hadi diye bir şerh düştü. Müttefiklerimiz daha büyük düşman. Bıraksan bırakamıyorsun. Çok derin nikah bağların var. Kimsenin bilmediği. Bu ülke kurulduğu günden beri her geçen gün ipliği halata dönüştüren, kolay kolay benim diyen yiğidin de kopartamayacağı kadar sağlama kayda alınmış bir bağ bu. Hele birden altıncı filoyu taşlamakla Amerika go home demekle olmuyor bu iş. Bir sokak nümayişle olmuyor bu iş. Delikanlı. Çok ciddi, koparsan seni kopartacakları ciddi bağlar var. Seni kopartacakları. Daha çok teslim olsan boğacakları, kımıldatmayacakları bir bağ var. Kolay bir şey değil. Sadece A kalemini söyledim. Daha ne kalemlerimiz var. Düşmanlarımız da az değil, sıradan değil. O zaman denildi, bize çok büyük bir güçlü dost lazım. Tüm düşmanlarımızın canına okusun. Biz de onunla ittifak yapalım. O da ancak Allah'tır dedi. Ne güzel dedi değil mi arkadaş?